Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenimle birlikte beraber Minecraft oynayacağız. Minecraft yüz gün her gün Skyblock gibi düşünün, yani One Block gibi düşünün ama her gün bize bir ada geliyor. Her gün o adaları bir yere e, fırlatıp orada ada oluşturup bütün adaları keşfetmeye çalışıyoruz. Hmm, yanımda kuzenim var.
Merhabalar.
Yani şimdi e, biz One yıl oynayacağız. Yani yüz gün yüz days One Block gibi bir ismi var galiba.
Yüzde.
İşte onu oynayacağız.
Evet. Hadi bakalım.
Yanımda kuzenim var işte hemen. Daha daha fazla içerikleri istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atıp abone olun.
Arkadaşlar daha amatör dönemindeyim. Daha on iki yaşındayım. O yüzden e, amatör dönemimde olduğum için like atmayı istemiyorsanız tabii ben karışmıyorum. Video izleyebilirsiniz sadece. Neyse ben bıdı bıdıyı kesiyorum. Girdikten sonra görüşürüz.
Hadi senin tamam oğlum, dur ben kıracağım ya.
üç, iki, bir. Arkadaşlar e, oyuna başladık da elime neden düğme geldi?
Hiçbir fikrim yok. Tamam ben kırayım, tamam mı?
Bekle, ben bunu atarken aşağı atlayacağım. Bana vur tamam mı üç deyince? bir, iki, üç vur.
Uy, yerden de blok.
Ya ben bu oyunun bug'ını biliyorum ya. Arkadaşlar aksilik yaşandı, o yüzden kesmek.
Sen olana kadar ben bir sürü blok kurdum. on üç tane toprak, iki tane tahta.
Hocam internet kesildi. Ha, tamam. İnternet geri düzeldi. Şu an devam ediyoruz. Bu arada sen neden Steve'sin?
Hadi. Hadi.
Ben de neden Alex'im? Bizim kostümümüz nerede?
Çünkü ben bu tipini seçtim canım ben. Mavi gözlüyüm gerçekteki gibi.
Tamam hadi. Şöyle yapalım da kırayım ben.
Ben oğlum ben bir sürü kır.
Lan be. Sen şeyi açtın mı bu arada? Ee,
Envanter koru açtım.
tamam.
Açık zaten otomatik. Bak ben dizeyim mi? Sen video başlat da dizeyim.
Video başlatıldı zaten ya.
Evet. <laughs> Kır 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 kır.
Ben şurayı bir genişletebilir miyim? Ben şuraya gideceğim de. Tamam.
Dur dur. Crafting table yapalım. Düz blok yapalım. Benim e, bir tane crafting oğlum.
Toprak koyuyorum. Toprak toprak. Al.
Tamam toprak. Bak neydi, bir tane tahtacık vardı, onu bana at. Crafting table yapacağım.
Atayım mı, al. Şimdi de aşağı düşüyormuş.
Bir tane top, ay bir tane tahta.
Aşağı düşüyormuş. Lan!
At bana bir tane.
Sinirim bozuluyor benim böyle şeylerde. Aldın mı?
Ya atılmıyor.
Al. Kır o zaman. Ben de atlıyorum aşağı.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ama ben gelene kadar kıramazsın.
Mua, mua, mua.
Kırdın mı?
Kırdım kırdım.
Tamam.
Şimdi e, şunu ben
Arkadaşlar bu arada e, eğer bu videoyu izliyorsanız Sertaç abiye de abone olun. Miray belki bilmiyordur da ben biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Sertaç abi.
Hiçbir şeyden haberim yok benim.
Arkadaşlar Vefa'yı sevenler yoruma kalp bıraksın. Şöyle hemen oynuyoruz.
Buradaydı değil mi toprak?
Bende meşe var.
Hı, burada. Kır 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 kır. Oğlum kır. Kır kır. Hadi bakalım. Yaparsın.
Kim, ben mi? Ha tamam.
Kır kır. Bak bu altında durdum.
Bak bir sandık yapayım mı ben sonra?
Ay, yapma yapma yapma.
Sonra.
Şimdi de. Tamam. Çok fazla odun olunca da bana at. Çünkü ben e, işte yarım saniye dur.
Tamam ben yapayım mı yarın? Bende şu an biraz var.
Ben meşe basamak yapıyorum, tamam mı?
Ne, basamak.
O zaman bana at da ben genişleteyim arada.
Benim basamak neden olmuyor?
Bana at. Yap bana at.
Bir. What the hell? Ee, bu basamakları ben koyayım istiyorsan sen kas. Çünkü ben atamıyorum bu basamak.
Tamam koy üst üste. Ya hayır bak şu şöyle diz normal ya. Tamam o sırada ben kazayım o zaman. Burada bizim e, ilerideki seviyeler için kazma yapmamız lazım. Yani birazcık da biriktirmemiz lazım.
Tamam okey. Ben toprakla da biraz genişleteceğim. O sırada.
Tamam. Toprağı zaten e, çok fazla gelişince ha taş. Dur sen meşen var mı? Ne kadar meşen var ya?
İki.
Tamam dur tahta kazma yapabiliyorum. Da şu şey çok güzel belki meşe. Kırılmıyor. Senin kaç tane şeyin var? Ee, odun, tahta.
İki. Ben bana gelsin de ben. Aa güzel.
Aa, dur ağaç, ağaç dik dik. Dik oraya.
Tamam diktim. Diktim buraya.
Şu.
Yok. Bir dakika dur. Onu kır orada.
Oğlum bunu da büyür neyse. Dur ben sana kazma yapayım.
Ben kazmayı seven bir insanım.
Sen, sen biraz uzaktan kır da bana gel. Biraz uzaktan kır da bana gel. Niye hala sana geliyor? Kıran kişiye mi geliyor? Böyle bir kural mı eklendi? Tamam oldu. Kır kır. Hadi bakalım.
Bir balta daha yapsak daha iyi olacak da.
Ben dur şu an yapacak, balta yapacak şeyim var.
Araya girme lütfen. Araya girme lütfen.
Şu an.
Vuramıyorum.
Dur. Evet. Taş balta mı yapayım, taş kazma mı yapayım?
Taş balta yap.
Tamam balta. Al bakalım taş balta.
Kü Aa bir dakika bir dakika. Şunu al.
Dur kürek de değil mi? Küreğimiz. Ha dur ben kürek yapayım bir saniye. Kürek için malzeme var ya.
Lan neden girmiyorsun? Ha tamam. Şöyleymiş.
Dur kürek yapıyorum. Al sana tahta kürek. Dur atıyorum. Attım attım. Tamam. Kıla. Tamam. Artık küreğin de var.
Roket gibi kırabiliyorum.
Lazım oldu. Kır.
Buna gelsin de ben birazdan bir şeyler.
Bir dakika, envanterimde yer değişikliği yapıyorum.
Çıktı. Patates.
Şöyle.
Ama bizim suyumuz yok ki patates büyüsün.
Aa, keşke onu kırmayaydık. Öbürlerini de yapardı.
Dur dur.
Pardon.
Oğlum. Dur ben e, ne yapacaktım? Sandık yapayım. Çünkü bolca şeyimiz var şu an.
Şu an güzel gidiyoruz.
Şuraya koydum sen topladıklarını buraya koy.
Don't cry snowman.
Ya dur ben toprakla genişleteyim şu. Senin olduğun tarafı genişleteyim. Bak buralar e, orman olsun, tamam mı? Yani işte odun kasmak için falan yerimiz olsun burada.
Okey. Ben şuradan bir dakika. Şuradan.
Burada meşe veya işte e, taş çıkarsa sandığa koy. Çünkü onlar lazım. Evet.
Ya bir dakika. Çok büyük. Küçültelim bunu, neden bu kadar?
Sandığa koy, sandığa koy, bir şeyler olsun.
O tamam, şöyle ya. Şöyle daha rahat.
Ben de bak. Bir şeyler var.
Bu arada arkadaşlar e, yılbaşınız kutlu olsun. Ama arkadaşlar bu arada Müslüman insan Noel kutlamaz, yılbaşı kutlarsa kutlar.
Evet. Tamam.
Çünkü Hazreti İsa'nın doğum günü. Bu arada sabah namazına gittiniz mi yorumlara yazın. Ben gittim. Aa, demir çıktı ama demir
E, ben taş kazma yapıyorum hızlıca bir saniye. Sandığa koydum.
sandık oh, yapmışsın çok şükür. Şuraya ben bütün malzemelerimi koyuyorum.
Yaptım. Burada gece olacak. Gece olunca mob çıkabiliyor. Çok karanlık olunca mob çıkabiliyor.
İnşallah.
Yani hızlı hızlı kazalım da. Yalnız bu inek düşecek gibi geliyor bana. Ben arada vurayım. Çok gibi.
Ki hatırlıyor mu? Biz bir köylü bekle, bu beklesin de öbürlerini yapıyor mu bu? Miray bir gelsene.
Ne?
Şu öbürlerini yapmıyor değil mi?
Yok yapmıyor ya.
Tamam.
Yok yapmıyor.
O suda geçerliydi.
Doğru.
Bu arada Skyblock çekmeyi planlıyoruz arkadaşlar.
Evet, yakın bir zamanda o da gelebilir.
Evet.
Orada benim e, daha modlarım var. Onları da oynamamızı istiyorsanız like atıp abone olun.
Yani tabii siz istiyorsanız, ben abone olmanızı çok istemiyorum. Ya ben bu işi para kazanmak için yapmıyorum. Bütün YouTuber'lar para kazanmak için yapıyor da ben. Abi ben
Yani görüntülenmesi
Arkadaşlar bu arada bugün e, bir gün boyunca her gün her videoda bir gün ilerleyip adamımızı oluşturacağız. Sonraki bölümde adaya yolculuk diye çekeceğim. Ondan sonraki bölüm öbür ada diye çekeceğim. Yani her adada e, bir bölüm çekeceğim. Her adaya yolculukta bir bölüm çekeceğim. Yani e, şimdi biz adayı alana kadar zamanımız var.
bayağı bir bölüm.
O yüzden hızlı olmamız lazım. Daha çok kasılmamız lazım ki e, daha hızlı ilerleyebilirim.
Evet.
Biz hatırlıyorum.
Bir tane fırın yok. Ama şimdi fırın yapmayayım.
Git lan buradan. Git lan buradan. Lan. Ü. Ü.
Nerede?
Ü.
At.
Iy, hiç sevmem.
Dur. Kas kas. Şuraya. Gitsin. Gitmiyor. <laughs> Dur alayım atayım. Heh,
Hay bekle bekle. Bak ben üç deyince beni aynı taktik. bir iki üç.
tamam. Pis domuz eti.
Bu arada ben de onunla birlikte öldüm de bana bir şey olmuyor. Çok şükür. Çünkü haram.
<laughs> Domuz eti.
Domuz haram bu arada arkadaşlar.
Haram.
Arkadaşlar eğer e, videoları
Dur. Ya bu inek kardeş gidecek gibi.
arkadaşlar videoları beğeniyorsanız e, arkadaşlarınıza da söyleyebilirsiniz yani.
Tavsiye.
Ya yine
Dur ben bunu arada öldürmeye çalışıyorum.
senin kurbanını keseyim mi şimdi?
Sen dur sen bunu bir baltaya atsana.
Hocam
Ben bunu baltayla vurayım. Ya da sen vur baltayla.
tek mi atayım direkt?
Dur dur dur. Dur gidecek gidecek gidecek. Vur oradan.
Tek attım.
Aferin.
Bu arada iki tane et çıktı, haberin olsun yani.
Balta.
İkimize de yemek var. Bir tane de deri çıktı.
Oh.
Şanslı şanslıyız bu.
Bugün karnımız aç. Bu arada derileri çok fazla biriktirirsek çuval yapabiliriz ve çuval.
Evet, çuval yapılabiliyor. Çuval yap çuval güzel bu arada bir şey. Oyuna yeni gelmiş.
Evet bayağı
Ben bayağıdır oynamıyorum çünkü bu oyunu. Yani yaklaşık biz en son video ne zaman çekiyorduk?
ben de bayağıdır oynamıyorum da.
Ben hatırlamıyorum. En son yüz gün oynadığımız zaman hatırlıyor musun?
yirmi dört
Böyle bir köylüyü bir yere hapsetmiştik.
iki bin yirmi dört falan da.
Bir tüccar köylü müydü? Bir köylüyü hapsetmiştik. Hatırlıyor musun?
Evet.
O çok iyiydi ya.
Güzel.
O aralar tabii şu an öyle değil de. Ee, yani şu an
Ama ilerledikçe tabii ki de daha iyi olacağız.
evet.
İnşallah.
Köylü doğabiliyor bazen. Ya bazen mob bile doğabilir şu an. O yüzden dikkatli davranıyorum. Her an elim baltada yani, o kadar hocam.
Bir anda örümcek çıkabilir.
Bu arada yanlışlıkla hocam diyebilirim.
Bu arada malzemelerini, malzemelerini arada sandık.
Bu arada ya Miray Miray sana yanlışlıkla hocam diyebilirim. Bu aralar herkes hocam demeye başlıyor.
<laughs>
Neden ben de bilmiyorum. Bugün bende bir şey var.
Ben de yanlışlıkla anneme babama hocam dediğim oldu. <laughs> Alışkınız. <laughs>
Bu arada e, tekrardan bugün, hatta bugün değil yani, bütün herkesin doğum gününü kutluyorum. Kimse yalnız hissetmesin. Bugün olmasa da kutluyorum. Bugün olsa da kutluyorum. İyi ki doğdunuz. İyi ki izliyorsunuz bu videoyu.
Evet. Evet.
Yani ben para kazanmak için yapmıyorum. Öyle eğlensinler diye yapıyorum da.
Evet. E, Gece gece de geç.
Ya gecenin kaçı şu an bu arada? Gecenin kaçı? Saat olaydı da. De sa- Aha! Su!
Dur. Sandık çıktı. Niye içindekileri at?
Bir tane su vardı sadece.
Bakayım bakayım. Bu arada neler var? Bir koysana. Hı, neler?
Su su bir tane su kovası vardı sadece.
Oğlum e, neydi? Uyku saati. Asya'cığım uyku saati. Burada şarjım beş. Bir anda kapanabilir.
Sandık koydum. Zaten bu sabah kapatacağız ya.
Tamam. E, ben
Sabah olsa. Şarjda oynasana sen de.
ne?
Şarjda oynasana.
Neydi? Bir tane arkadaşım şarjda oynarken patlamış anneannesinin telefonu.
Ne oynuyormuş? Nokia ile mi oynuyormuş? <laughs> Oğlum bu arada o kadar diyorlar da sen iki saat tutman lazım şarjda zaten.
<laughs> Bir de e, yani nasıl diyeyim? Yakında hiç şarj yok.
Ya domuz bak. Beni asabımı bozma.
Dur, atayım. Küçük. Hadi bakalım görüşürüz aşkım.
Arkadaşlar haram olan hiçbir şey yapmayız.
Hiç. Ama hiç. Ben de buraya bir tane
Arkadaşlar büyüyünce büyük bir YouTuber olmayı hayal etmiyorum çünkü öyle bir şey olamayacağız.
<laughs>
Tabii ki de yani olmak isterim.
dürüstlük iyiydi.
Ama olamayacağımı bildiğim için oh my god bro.
Kim istemez. Canın sağ ol.
Neden? At arkadaşım bana neden kafanla bakıyorsun? Git. Ben bunu keseyim mi? De, deri düşürüyor ya bu.
Bakayım. Ee, e, dur kesme, o uğurlu atımız.
Deri düşürüyor ya bu.
Dur hatta dur üstüne bineyim. Beni üstünden atarsa heh, atarsa üç kere bin, üçünde de atarsa öldür.
Aha bak ikincide de attı.
Ama dur onun üstüne basmayın. Ee, çok riskli. Koş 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 koş.
Aha.
Tamam öldür. Ama zıplama.
Allahu Ekber.
Lan dur zıplama, ekim yaptım.
Ee, sen oraya bir gelsene.
Dur. Kırdım.
Sen oradan bir gel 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 bir. Gel.
Hadi. Seninle konuşacaklarımız var. Yürü.
Sen çık oradan da ben onu alayım oradan.
Öyle gidiyordum. Ha, öldürdüm. Bir tane dericik çıktı. Bir tane dericikle ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam.
Kaç deriyle yapılıyordu? Kaç deriyle yapılıyordu şey?
Kim? Ee, bakıyorum şuraya.
Ya hadi bir sabah olsun ya.
<laughs>
Ya bu iki yaş.
Kapa kestik.
Ya ya.
Güneş git. İzin vermiyorum.
Arkadaşlar videoyu yanlışlıkla kesmişim. Çok zaman geçmemiş zaten. Bir iki dakika mı geçmiş? Ee, bir şey, zaten sabah oldu. Bu arada sana şey geldi mi? Ada. Bana ada geldi mi?
Ne? Evet gel. Dur video başlat yapalım.
Video başlattım da.
Videoyu başlat da.
Ee, şimdi hemen ada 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 gel buraya. Ben bu adayı bak adayı kurma şeyini nasıl kuracağınızı gösteriyorum.
Adayı ben adayı koyuyorum.
Buradan şuradan en uzaktan istediğiniz yere doğru atıyorsunuz.
Ya en dandik adı şaka mı?
Aa, ben hemen yanımıza yaptım.
Oğlum en dandik adının çıkması şaka mı?
Ben yakına yaptım.
Ben de yakına yaptım da bunlar çok dandik.
Arkadaş Arkadaşlar dandik geldi de. Neyse ağaçlar en azından belki bir işimize yarayabilir.
Evet, ağaçlar bayağı iyi.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Videoyu kille kapatmak istiyorum.
Görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu kille kapatıyorum.
Evet.
Ben gidiyorum.
Öldürmekle kapatacağım.